Yıkılası gurbet eller ayırdı bizi sevdim. Sen gideli gülmez yüzüm, ayırdı zalim gurbet bizi, gurbet bizi, gurbet bizi, gurbet bizi, bizi. Ne gecem ne gündüzüm belli, yalan dünya sanki zülüfün telli. Ah ettikçe gözyaşlarım nehri aktı gitti, bilmem mi gurbet, bilmem mi gurbet, bilmem mi gurbet. Acımasız zalim gurbet, gurbet. Ben kendimi mahveyledim, gece gündüz Allah'ıma yalvarıp durdum. Allah'ımdan af dilendim. Sana göre çok mu gurbet, gurbet, çok mu gurbet, gurbet, çok mu zalim gurbet, çok mu gurbet, gurbet. Sana göre çok mu gurbet, çok mu gurbet, ayırdın sevdiğimden gurbet. Ne zalimsin hain gurbet, gurbet. Ben seni hep hayal ederim, nazlı yarim çok özledim. Yıllar geçti yolun gözledim, anılarınla yaşıyorum. Dön gel sevdim, dön gel bir tanem, dön gel sevdim, dön gel bir tanem benim. Kör olası zalim gurbet, ayırdı beni senden sevdiğim. Dön gel ne olur, dön gel ne olur, dön gel ne olur, ne olur. Oy.
Gülmez hakkım gamlandım yine. Her gün her gün ah çektim diye. Zalim gurbet icat edene. Her gün isyanım bin kere. Sevdiğimden ayırdı beni beni. Ayırdı beni beni. Ayırdı beni beni. Ayırdın beni beni. Yavrularımdan ayırdın beni beni. Ayırdın beni beni. Zalim gurbet ayırdın beni beni.